Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir iğne oyası modeli hazırladım bugün sizler için. İkinci modelimizi de birlikte hazırlayalım. Yeşil, sarı, açık ve koyu mor renkler kullanacağım. Yazmam da yine mor renkte olacak. Yapılışı oldukça kolay, çıtı pıtı bir model bugünkü modelimiz. Hemen yapılışına geçelim. Modelimi öncelikle ara modelle başlayacağım arkadaşlar yapılışına. Ara modelimiz böyle üçer tane pırpır, aralarında beş zürafamız var. Ben daha önce iki tanesini yaptım. Şimdi üçüncüyü birlikte yapalım. Bir önceki ara modelden sonra altı tane zürafa yapıyoruz. Daha sonra altıncıya dönüp bir düğüm atalım. Ve bu zürafanın içerisine üç tane pırpır yapıyoruz. İsterseniz modeli farklı ara modelde kullanabilirsiniz. Değil birbirlerinden ufak bir model olduğu için yakın hazırlayacağız modelleri birbirine. Dolayısıyla ufak bir ara model seçtim. Aralıklı düşünürseniz siz bu modeli yapmayı aralarında farklı, daha geniş ara modeller hazırlayabilirsiniz. Şimdi son ara modelimden sonra üç tane ara model yaptım bu arada. on tane zürafa yapacağım. Ana modelim için yapacağım kayaya gelene dek. dört, beş, altı, <clears throat> yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ana modelin ana modelle ara model arasındaki zürafa sayımız. altı tane de modelimizin kayası için yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı zürafamı yaptım. <clears throat> Şimdi geri doğru sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafaya batıyorum. İp atarak geldim başa. Şimdi her bir zürafaya birer kez batalım. Kayamızı oluşturmaya başlayalım. altı zürafanın üzerine her birine birer kez battığımızda beş zürafamız olacak. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Yine her birine birer kez batarak sıra sonuna kadar gidelim. Bu sırada dört zürafam kaldı. Tekrar başa döndüm. <clears throat> üç zürafam var. iki zürafa kaldığında işlemimi tamamlıyorum. Şimdi sol taraftan aşağıya doğru birer zürafa düğüm atarak aşağıya ineceğim. Burada ipimi koparmak istemedim. İpimizi kesmeden yine bir sonraki ara modele geçiş yapabilelim diye bu şekilde kayamızın yanından birer zürafa yaparak aşağıya iniyoruz. Dip zürafaya kadar geldim. Yine ara model ile ana model arasında on zürafa olacak. Her iki tarafında da, sağında da solunda da bunu yaparak devam edeceğim. Şimdi ben çiçeğimin yapılışı için iğneme mor, açık mor ipimi takıp hemen geliyorum.
Açık mor ipimi iğneme taktım. E, ip numaralarını başlangıçta ekrana bıraktım arkadaşlar. E, açık ve koyu mor iplerim polyester. Diğer iki ipim sarı ve yeşil e, suni ipek ipler. Numaralarını dediğim gibi başlangıçta ekranda ekran görüntüsü alarak saklayabilirsiniz. Şimdi açık mor ipimi hemen bu köşeye sabitleyerek başlıyorum. Başlangıç ipimi de sağ tarafa doğru alıyorum. Ve ilk zürafaya batırdım iğnemi. Burada bir yuva oluşturacağım. Hem başlangıç ipimi sağlamlamak amacıyla hem de iki katlı bir yuva oluşturmak amacıyla kullandım bunu. Çok büyük bir yuva olmasın. Şimdi başlangıç ipimi kesebilirim. Oluşturduğumuz yuvanın üzerine on iki tane aynı büyüklükte pırpır yapalım. Pırpır yaparken bir kez doluyorum iğneme. Daha az dönmesine neden oluyor pırpırların. İki kez doladığınızda çok döner pırpırlarınız. İki. Çok büyük yapmıyorum pırpırlarımı. Siz modeli gördüğünüzde, son halini gördüğünüzde eğer daha büyük isterseniz pırpırlarını daha uzun yapabilirsiniz. Ben ufak, minnacık bir model olarak bunu başladım. Size de o şekilde paylaşıyorum. on iki tane pırpırım hazır. Açık mor ipimi iğnemden çıkardım fakat buradan kesmedim. Çünkü daha sonra kontür işlemi için kullanacağım. Şimdi koyu mor ipimi taktım iğneme. Hemen ilk pırpırıma bir düğümle sabitliyorum. İkinci pırpırıma geçiyorum. Başlangıç ipimi de yürütüyorum alta. Bir zürafa yaptım. Şimdi başlangıç ipimi kesebilirim. Sağlamlandığına göre. Hemen yandakine geçtim.
Üçüncü pırpırıma battım. Dörde batıyorum ve beşinci pırpırıma battım. Beş pırpıra bu şekilde batarak dört zürafa yaptım. Son zürafama tekrar geri dönüp kör bir düğüm atıyorum ve bir önceki zürafaya düğüm atıyorum. Bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Bu sırada üç zürafam kaldı. Yine ilk zürafama bir ufak kör düğümle düğüm attım. Hemen yandakine geçiyorum. İp atmadan sağa sola gidip geliyoruz arkadaşlar. Bu kısmı ip atmadan. Tekrar son bir zürafam kaldı. Onun da üzerine bir düğüm atıp bu kısmı sonlandırıyorum. Hemen kesiyorum ipimi burada. Aynı işlemi soldaki beş pırpıra da yapacağım şimdi. Ortada iki pırpırım kalacak. Hemen son beş pırpırıma yine birer kere batarak zürafa yapıyorum. Başlangıç ipimi kesiyorum burada. Her birine birer kez batalım. dört zürafamız olacak. üç. Bu da dördüncü zürafamız. Son zürafaya yine önce bir kör düğümle battım. Daha sonra sağa doğru geliyorum. Her bir zürafaya birer kez batıyorum. İlk zürafaya gelene kadar devam ettim. Şimdi yine ilk zürafaya bir kör düğümle battım. Sırada, sırayla hepsine yine birer kez batalım. Son zürafaya tekrar bir düğüm atıyorum. Düğüm attıktan sonra bir öncekine geçtim. Son bir zürafam var. Yine ona da bir kez düğüm atarak bu kısmı da sonlandırdım. Şimdi ipimi kestim ve açık mor ipimi tekrar iğneme takacağım. Açık mor ipimi iğneme taktım. Bu uçta bırakmıştık biliyorsunuz. Kesmemiştik ipimizi. Şimdi hemen son pırpırın tepesine şu şekilde battım.
Bu yapmış olduğum koyu mor kısmın kenarlarına kontür yaparak soldan sağa doğru geliyorum arkadaşlar. Her bir kata birer kez batıyorum ve düğüm atıyorum. Tepe kısmına geldim. Tepede bu zürafa düğümünün hem soluna hem de sağına birer düğüm atacağım. Bu düğüm ortada kalsın istiyorum. Bu şekilde. Şimdi yine her birine birer kez batacağım. Koyu mor kısmı bitirdikten sonra buradaki pırpırın tepesine de bir düğüm atalım. Ve araya aşağıya iniyorum. Bu aradaki iki pırpırla aradaki kısma bir düğüm atacağım. Diğer sağdaki kısma geçebilmek için. Şimdi yine bu koyu morun sol ucundaki pırpıra iğnemi batırıp bir düğüm attım arkadaşlar. Yine e, yukarı çıkarken ip atmış oluyorum burada. Ve kenarlarına birer kez batarak kontürüme devam ediyorum. Kesebilirim burada. Açık mor ipimle de işim bitti arkadaşlar. Şimdi ben sarı ipimi takıp son e, bir rötuş için hemen geliyorum. Ortada iki tane pırpırım vardı biliyorsunuz. on iki tane pırpır yapmıştım. Sağlı sollu beşer tanesine model uyguladım. Şimdi ortada iki tane kalan pır, e, pırpırlarımın üzerine her birine üçer tane pırpır yapacağım sarı ipimle. Bu şekilde arkadaşlar. Bir önceki hazırladığım modelde orta kısmında yuva kısmını biraz ufak yapmışım. İçine sığdırmakta zorlandım pırpırlarımı. O yüzden sizinle yaparken biraz yuvayı büyük tuttum arkadaşlar. Siz de bu şekilde biraz büyükçe yaparsanız pırpırları içine rahatça sığdırırsınız. Ara modellerde bu şekilde birbirine yakın modeller oldu. Modelimiz çıtı pıtı biliyorsunuz, ufak bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.